Peki Panelsan var. Bizim çok konuştuğumuz hisselerden.
Şimdi güzel bir büyüme hikayesi var Panelsan'da. Bilançosuna baktığınız zaman zaten bu hikayeyi görüyorsunuz. Bundan sonraki senelerde daha çok konuşabileceğimizi düşündüğüm kağıtlardan biri Panelsan. Ee, ben bilançosunu bilançosuna baktığım zaman da bundan sonra hikaye yazabileceğini düşündüğüm kağıtlar diye not almıştım. Hani böyle bir ayrı koymuştum. Çünkü şirket sürekli bir gelişim gösteriyor. Geçen yıla göre bütün kalemlerinde e, gerçekten muazzam bir artış var. E, bu da marjlarına yansıyor ve bu marjlar da dönem içerisinde çok daha iyi getiriler olabilir. Şimdi bu tek, temel olarak gayet iyi olduğunu gösteriyor. Fakat teknik olarak henüz sıkıntı var kağıdın üzerinde. Bu teknik e, sıkıntı bir süre daha devam eder mi ona bakıyorum ben. Şimdi kısa vadede takip ettiğim seviye açıkçası buralarda bir, bir destek hareketi gelecek mi diye bakıyorum. Eğer buralar tutunabilirse, yani otuz iki seviyesinin üstünde kalabilirse, otuz iki ile otuz arasında çünkü iyi bir destek bandı var. Buralar e, tu, tu, e, tutacak büyük ihtimal. Buralarla birlikte orta uzun vadede yukarı yönlü hareketlilikler gelecek. E, biraz önce söylediğim gibi bu hani portföylerde ufak ve köşeye koyulup e, dönem içerisinde de büyüme hareketleriyle birlikte gelişebileceğini düşündüğümüz kağıtlardan biri ama e, gene altını çizeyim. Çok ucuz, çok ekstra kağıtlar var. Onların üzerinde bir bakmak lazım. Panelsan ama dikkatlerden kaçmasın, bir köşede bulunsun. Şimdilik tekniğinde benim için bir soru işareti var. O yüzden net alın diyemediğim kağıtlardan biri.